Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şanlıurfa bölgesindeyiz. 1983 Beyoğlu Çikolatası Şubesi'ne konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Ceveli Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz hoş geldiniz Urfa'ya.
Teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle sizleri tanıyalım. Bize birazcık kendinizden bahsedin.
Tabii. Ben Ceveli Uçmaz, Urfalıyım. Urfa'da sürekli farklı tatlılar olduğu için daha değişik bir tatlı getirmek niyetiyle yani çikolatayı getirdik.
Böyle bir başlangıç hikayemiz var.
Evet, evet, evet.
Aslında şu anda Urfa'da tek olarak yapıyorsunuz bu işi sanırım.
Şu anda tekiz.
Yani siz Urfa'da tek olarak bu işi yapıyorsunuz şu anda.
Evet, tek olarak şu anda bu işi yapıyoruz. Biz tatlıcıyız, yani çikolatacıyız, kafeyiz. Soğuk içeceklerimiz de bayağı
Menü çeşitliliğimiz çok geniş.
çok, evet çok.
Zaten bunlardan mutlaka bahsedeceğiz.
Evet.
Menü içeriğimize girelim. Şu anda burada ne gibi hizmetler sağlıyoruz? Ürün çeşitliliğimiz neler?
Yani dünya kahvelerinin hepsini burada şu anda sunuyoruz misafirlerimize. Çikolata olarak da özel spesiyellerimiz var. Galata, Güzide, Kule gibi. Waffle'ımız çok meşhur bu arada. Çok aşırı güzel bir waffle'ımız var. Yani Diyarbakır'dan buraya yemeğe gelen arkadaşlarımız var.
Çevre illerden buraya waffle yemek için geliyorlar.
Evet, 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 evet.
O kadar güzel bir waffle.
Evet,
Zaten önümüzde de örneğini görüyoruz. Biz de çekimden öncesinde tadına baktık.
evet.
Gayet lezzetli, gayet güzel.
Afiyet olsun.
Çikolatalarınız da gayet normale göre çok hafif ve yerinde çikolatalar. Peki şu an burada waffle tercih ediliyor. İkinci olarak en çok rağbet gören ürünlerimiz hangi ürünler?
Beyoğlu spesiyelimiz var. O da çok tercih ediliyor. O şeye göre, yani waffle'a göre biraz daha bize özel bir şey. Waffle her yerde var ama Beyoğlu spesiyelini Beyoğlu'nda yiyebilirsiniz. O da rağbet görüyor ama waffle'ımız yani içeriği bakımından yurt dışından geldiği için bütün ürünleri o yüzden biraz daha çok rağbet görüyor.
Ürünleri yurt dışından geliyor, malzemeleri.
Evet, bütün Belçika'dan geliyor.
Gayet iyi. Peki ürün malzemelerine değinmişken menümüzde genel olarak tüm ürünlerimizin tedariğini, malzeme tedariğini nereden sağlıyoruz?
Ana firmamızdan tedarik ediyoruz. Franchise aldığımız yerden tedarik ediyoruz. Beyoğlu'nun kendisi yani kesinlikle hiçbir ürünümüzü biz burada Urfa içerisinde zaten bulmamız zor. Bulsak bile biz oradan temin etmiyoruz. Çünkü tat aynı olmuyor.
Evet.
Yani ana firmadan tedarik ediyoruz.
Yani tüm ürünlerimiz orijinal %100 Beyoğlu çikolatası.
Evet. Evet, %100 Beyoğlu çikolatası.
Peki gıda denildiği zaman akla gelen ilk şeylerden birisi de hijyen. Bu konularda nelere dikkat ediyoruz?
Evet. Yani eldivensiz elimizden geldiği kadar sunum yapmamaya çalışıyoruz. Ürünleri hazırlamamaya çalışıyoruz. Yani sürekli temizliğe çok dikkat ediyoruz.
Şu anda restoranımızın temizliği de sürekli olarak sağlanıyor her saat başı.
Evet, evet, evet.
Temizlik denetimlerimiz yapılıyor mu?
Tabii biz yapıyoruz. Kendimiz sürekli zaten 7/24. Yani kafe açıldığı andan itibaren akşama kadar, gece 2'ye kadar sürekli biz buradayız. Başlarında duruyoruz. Çünkü dikkat etmemiz gerekiyor. Biz kendimiz de potansiyel müşteriyiz. Başka yerlere gittiğimizde hijyen olmayan bir yeri gördüğümüzde orada yemek veya tatlı yemek istemiyoruz.
Kesinlikle. Kesin yani gelen müşterilere sanki kendinize hizmet veriyormuş, siz hizmet alıyormuş gibi hizmet sağlıyorsunuz.
Aynı. Aynı. Evet, o şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel bir düşünce. Hangi saatler arasında açığız?
Yani sabah 8'de 12.30-1 arası.
Gece geç vakitlere kadar burada sizlerden hizmet alabiliriz.
Evet, evet. Evet. Evet.
Peki müşterilerimizin sizlere genellikle geri dönüşleri nasıl oluyor? Nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Yani %99 olumlu, %1'lik bir şey oluyor. O da hani hizmet olabilir. Farklı.
Damak zevkine hitap etmiyor olabilir.
Evet, evet. Yani %99 bizim sayfamızdan da bakabilirler. Genelde tüm sonuçların hepsi 5 ve 4 arası şey olarak. Biz çok evet, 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 evet.
Yüksek yıldız puanlı bir işletmedeyiz şu anda. Yani müşterilerimizden sürekli olumlu geri dönüşler alıyoruz.
Evet, çok şükür.
Peki hedef kitlemiz genellikle kimler? Kimlere hizmet veriyorsunuz?
Yani 7'den 77'ye her kesime hitap ediyoruz. Yani bu bayanlar olabilir, çocuklar olabilir, özellikle aileler sürekli zaten bizim hedef kitlemiz aileler. Yani normal şartlarda Urfa'da bir tabayı yıktık biz.
Evet.
Aileler kafeye gidemez diye ama şu anda tüm aileler Urfa'da kafeye gidecekleri zaman veya bir sosyal etkinlik yapacakları zaman Beyoğlu'na geliyorlar.
Sizleri tercih ediyorlar.
Evet, evet.
Bu imkanı da onlara sağlıyorsunuz.
Evet, çok şükür.
Peki Ceveli Bey, bu sektörde özellikle restoran ve gıda sektöründen bahsediyorum. Sizi diğer firmalardan ayıran en temel özelliğiniz ne? Yani insanlar buraya gelip neden sizleri tercih etmeli?
Samimiyet, tat, hijyen.
Kesinlikle bu üç unsur zaten restoran ve gıda sektörü için en önemli unsurlardan bir tanesi.
Evet. Evet. Yani açıkça söyleyeyim, buraya gelen her misafirimi tanırım. Her misafirimle sohbet ederim. Hepsi de bundan memnun. O yüzden sürekli bizi tercih ederler.
Bir gelen bir daha gelmek istiyor diyebiliriz o zaman.
Evet, evet. Çok şükür, evet.
Peki personel kadromuzu sayalım. Kaç kişilik bir ekip olarak çalışıyoruz?
Yani barımızda şu anda 4 personelimiz var. Salonumuzda da yaklaşık 9 tane personelimiz var. Mutfağımızda da bir tane aşçı, bir bulaşıkçımız var. Yani kadromuz bayağı geniş. Elimizden geldiği kadar misafirlere hizmet etmeye çalışıyoruz.
Güçlü bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet, güçlü, güçlü. Bir de tecrübeliler. Yani barımız özellikle. Barımızda mesela Urfa'nın en iyi baristasını şu anda bulunduruyoruz. Elimizden geldiği kadar misafirlere en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Bu da bizim temel amacımız, gayemiz.
Evet, evet.
Buranın sanırım asıl sahipleri kızlarınız. Şimdi onlara birazcık mikrofon uzatmak istiyoruz ve onlarla çok kısa bir röportaj çekimi almak istiyoruz.
Mümkünse çok teşekkür ederiz. Tamam, çok teşekkür ederiz.
Keyifli sohbetinizi ve vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Urfa'ya tekrar hoş geldiniz. Baş üstüne geldiniz. Urfa deyimiyle.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk biz de. Şimdi kameralarımızı Ceveli Bey'in iki kızına çevirerek keyifli sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi ise firmalarımızın asıl sahipleri Miraç Hanım ve Zeynep Hanım yanımızda. Kendilerinden bu firmalar hakkında düşüncelerini alacağız. Zeynep Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim.
Ne düşünüyorsunuz burası hakkında?
Hmm,
Güzel. Müşterilerimizi burada bekliyoruz.
bekliyoruz.
Sizlerden de bu cümleyi alalım. Buyurun müşterilerimize seslenebilirsiniz.
Burada bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz keyifli düşünceleriniz için. Miraç Hanım şimdi sizlere soralım. Nasılsınız? Çok teşekkür ederiz. Buradan müşterilerimize seslenelim.
Merhaba.